Mert Ramazan Demir'in Acı Günü. Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını dizisindeki Ferit karakteriyle tanınan bir ünlü oyuncu. Geçtiğimiz günlerde amca olacağını öğrendiği sevinçli bir haberi paylaşmıştı. Ancak ne yazık ki ünlü oyuncu, yeğenini kucağına almadan kaybetme acısıyla karşı karşıya kaldı. Mert Ramazan Demir, amca olacağı günü heyecanla bekliyordu. Ancak yaşanan trajik bir olay ailenin yüreklerini dağladı. Mert Ramazan Demir'in abisi ve yengesi, acı haberin ardından Instagram hesabından bir paylaşım yaparak çocuklarını kaybettiklerini duyurdu. Bu üzücü haberi alan herkes, ailenin yaşadığı bu büyük acıya saygı göstermekte ve anlayışla yaklaşmaktadır. Demir'in yengesi Şebnem Demir, yaşadıkları acıyı paylaşırken içten duygularını şu sözlerle ifade etti. Her zaman buraya iyi haberlerle gelmeyi dilerdim. Ancak her zaman bu kadar şanslı olamayabiliyoruz maalesef. Cumartesi günü, bebeğimizin kalbinin durduğunu öğrendik. Bu çok hassas bir dönem ve bu süreci anlayışla karşılayacağınızı biliyoruz. Merak eden ve desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Her zaman dediğimiz gibi, Allah'ın bize farklı planları olduğunu anlıyoruz. Umarız bu zorlu süreci en sağlıklı şekilde atlatırız. Mert Ramazan Demir'in amca olacağı haberi, aileye büyük bir sevinç ve umut vermişti. Ancak hayat bazen beklenmedik sürprizlerle dolu olabiliyor ve bu durumda insanların güçlü olması gerekiyor. Demir ve ailesi, bu acı olayla başa çıkmak için birbirlerine destek olacak ve zorlu süreci birlikte atlatacaklar. Toplum olarak, böyle acı ve trajik durumlar karşısında birlik ve dayanışma içinde olmalıyız. Mert Ramazan Demir ve ailesi için en büyük dileğimiz, bu zorlu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmaları ve gelecekte yeniden sevinç dolu günler yaşamalarıdır.